Şimdi ben geçenlerde düşünüyordum. Bizim hayalhanem ve Van'da çok muhabbet var. Niye acaba diyordum. O Van'ın beyleri Üstad Hazretlerini öyle bir koruyup öyle bir kollamışlar ki. Risale-i Nur'a gönülleri açık Van'daki beylerin. Hatta Üstad Hazretlerini Van'dan götürecekleri zaman o Van'daki beyler Üstad'ı vermez de olay çıkarır diye Üstad Hazretleri beni Anadolu'nun bağrına götürecekler, sorun yok diyor orada. Anladınız mı olayı? Çünkü Van'daki beyler kılıcı çeker Üstad Hazretlerini vermez. Öyle Risale-i Nur'a gönülleri aç onlar. Şimdi Van'da o kadar imkan var, İstanbul'da o kadar imkan var. Kaç tane talebeler var değil mi? O Şekerci Hanı'na gelen çıkan haddi hesabı yok. Bir de o zaman Üstad Hazretleri İslam'a hizmet için siyaseti de araç yapma mücadelesinde eski Said döneminde. E böyle olunca tanınmıştı. Enver Paşalarına kadar herkes üstada yardımcı olmaya çalışıyor. Böyle bir yirmi yıl düşünün. Bir de yeni Said dönemi var. Şimdi yeni Said dönemi ne dediği neresi? Barla'da yedi sekiz yıl kalıyor. Türkiye'nin belki en ücra köşelerinden birisi. Kuş uçmaz, kervan geçmez, göçen sormaz. Böyle bir diyar Barla. Şimdi Üstad Hazretleri'ni oraya niye atıyorlar? Ya hiç kimse sormasın, unutulsun. Zaten ondan sonra da Hakk'ın rahmetine kavuşur, göçer gider. Niyetiyle Üstad Hazretleri'ni oraya atıyorlar. Peki orada Üstad Hazretleri'nin yanında kimler var? Şamlı Hafız Tevfik, Hulusi abi, Hüsrev abi, Sıddık Süleyman var, Macide Ahmet var, Santral Sabri var, Kuleönlü Mustafa'lar var, Mustafa Çavuş var. Şimdi ben e, son şahitlerden bu abilerin hayatlarını hem okudum hem başka kitaplardan da araştırdım. Yani baktığınızda dersiniz ki ya benim köydeki emmim gibi, dedem gibi dersiniz. Hani öyle mübarek zatlar. Üstad diyor ki bakın beyler, İstanbul'da, Van'da milyonlar peşimdeyken yaptığım hizmeti şuraya koy. Şimdi bu birkaç tane zatla yaptığım hizmet bunun yüzlerce kat fevkinde ve üstünde. Peki buna sebep ne? İhlas, ihlas. O samimiyet. Başka hiçbir şey değil. Hiçbir şey.